Bu Ramazan'ın en güzel iftarıydı bizim için.
Geldi. Ahmet
Deprem esnasında hakikaten Elazığ'ımızda çok önemli bir süreç yürüttük. Ve seksen dört bin binada hasar tespit çalışması yaptık. yedi bin beş yüz tane arkadaşımızla birlikte arama, kurtarma, hasar tespit çalışmaları yürüttük.
Abi kaçta havadayız? on yedi.
Ve hem İçişleri Bakanımız, hem Sağlık Bakanımız, hem biz, hem diğer bakanlıklarımız burada hep birlikte örnek bir çalışma yürüttük. Ben hakikaten bu çalışmada her türlü fedakarlığı yapan AFAD'ımıza, Kızılay'ımıza, UMKE'mize, bakanlığımızın tüm birimlerine, TOKİ'mize, İller Bankamıza, valimize, il belediyemize, Osman Erbaş komutanımıza, tüm emniyet güçlerimize, jandarmamıza çok teşekkür ediyorum. Sayın bakanlarımızla uyum içerisinde Elazığ tarihinin, Türkiye tarihinin en büyük dönüşüm projelerinden birini gerçekleştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Elazığ ve Malatya'da toplamda yirmi yedi bin konutun dönüşümünü başlattık. Ve depremin üzerinden bir yıl geçmeden sekiz bin konutu vatandaşlarımıza teslim ettik. Ve şu an itibariyle de sadece Elazığ'ımızda biten konut sayısı on bir bin bağımsız bölümü aşmıştır. Yine Malatya'da sürdürdüğümüz dört bine yakın bağımsız bölümün de hemen hemen yarısı tamamlanmış, kalan yarısı içinde imalatlar hızlı bir şekilde devam etmektedir. üç bin beş yüz tane tarım köy konutu yapıyoruz. Tarım köy konutları da hakikaten kırsal kalkınmayı sağlayacak, köylerimizin, beldelerimizin kalkınmasına fayda sağlayacak, aynı zamanda orada üretimi, istihdamı teşvik edecek çok önemli proje olarak görüyoruz ve bu projelerimiz de kararlı bir şekilde yürüyor. Elazığ'ımızda gitmediğimiz mahallemiz, ilçemiz, beldemiz kalmadı. Hepsine gittik. Hepsinde vatandaşlarımızla bir beraber olduk. Şimdi de Sürsürü mahallemizdeyiz. Burada da çok önemli bir dönüşüm projesi yürütüyoruz. Ve inşallah kalan konutlarımızın tamamını da yıl sonu teslim edecek ve vatandaşlarımıza sağlam güvenli konutlarını vermiş olacağız. Tabii bu yaptığımız projeler şehrin hem kuzeyini hem güneyini, batısını, doğusunu geliştiren, şehrin elli yılını, yüz yılını planlayacak şekilde bir proje gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi zemin artı üç dört katı geçmeyen, Peyzajıyla, oyun alanlarıyla, yürüyüş alanlarıyla yaşanabilir. Ee, gerçekten e, yerel mimarinin her türlü detayların kullanıldığı örnek projelerimizi hayata geçiriyoruz. Kaliteden hiçbir şekilde ödün vermeden bütün projelerimizi de aynı anlayışla yapmaya gayret göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün bir Mayıs, bir Mayıs biliyorsunuz işçi bayramımız. Ben bu konutların yapımında emeği geçen, şu an şantiyelerimizde, TOKİ'mizin altı yüz şantiyesinde yaklaşık yüz bin işçimiz var. Bu yüz bin aile demektir. yüz bin aileye istihdam demektir, aş demektir, iş demektir. Ve gerçekten bu yirmi yedi bin konutun yapımında çok büyük emekleri var kardeşlerimizin. Salgın demediler, kış demediler, deprem demediler ve bir yıl içerisinde bu sağlam güvenli konutları bizlere teslim etme imkanını bize vermiş oldular. Mühendislerimizle birlikte işçi kardeşlerimiz çok yoğun bir emek sarf ettiler. Ben bu vesileyle tüm şantiyelerimizdeki işçilerimizin, yüz bin işçi kardeşimizin, yine deprem konutlarında çalışan işçi kardeşlerimizin, emeği olan, alın teri olan ve gerek hastanelerimizde, gerek yollarımızda, gerek konutlarımızda çalışan tüm işçi kardeşlerimizin işçi bayramını tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Ee, ve konutlarımız gerçekten bitme aşamasına geldi ve bittikçe biz vatandaşlarımızın mutluluğunu görüyoruz. Mutluluğuna şahit oluyoruz. Dün evlerinde misafir olduk. Yarın bahçelerinde birlikte çay içeceğiz, sohbet edeceğiz. Ve elbette ki kaybettiğimiz canlarımızı geri getiremeyiz. kırk bir tane canımız yirmi dört Ocak depreminde yitirdik. Yine on bir şehidimiz Bitlis'te Osman Erbaş Paşa'mızla birlikte kaybettik. Ben kaybettiğimiz tüm depremzede vatandaşlarımıza, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tekrar tüm Elazığ'ımıza, Malatya'mıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Hepinizi tekrar sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Evet arkadaşlar, sadece Elazığ'da yapılan yirmi üç bin konut var. Ee, ve bu yirmi üç bin konutların içinde bin beş yüz tanesi de daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu elli bin yüz bin sosyal konut kapsamında yapmış olduğumuz projeler.
Ee, ve depremde geldiğimizde vatandaşlarımıza da sözümüz yine ilave sosyal konut taleplerini karşılayacak adımları atacağımızı söylemiştik. Ve bu kapsamda ilk önce afetzede vatandaşlarımızı bir an önce evlere yerleştirmek, akabinde yine sosyal konut ihtiyacını gerek kiracılarımız için gerek orta hasarlı binalarımız için yapacağımızı ifade etmiştik. Buna ilişkin yine Elazığ Belediye'mize yer tahsisi de yaptık. Belediyemizle birlikte ortak projeler yürütüyoruz ve bu kapsamda Elazığ Belediye'miz de e, vatandaşımızın her zaman yanındalar. Milletvekillerimizle birlikte yapılması gereken süreci birebir takip ediyoruz. Ve şehrin dikkat ettiyseniz dört aksında da, kuzeyinde de, güneyinde de, batısı ve doğusunda da yerleşim alanları inşa ediyoruz. Şehri e, dört tarafta da büyütecek e, ve bu noktada elli yılını planlayacak şekliyle inşa etmeye gayret gösteriyoruz. O yüzden bizim sosyal konut talebine ilişkin yapımımız devam edecek. Ancak önceliğimiz dediğim gibi vatandaşlarımızı bir an önce evlerine yerleştirmektir. Akabinde yine bu projeleri yapmaya, gerçekleştirmeye devam edeceğiz.